Şerefsizim çık.
Yavşak.
Kaykay. Retikulum.
Kimde onu göreceğiz biraz da. Bakalım başlayalım. Yengeyle başlayalım.
Kaos. Kaos.
Kavun.
Kaos. Kaos.
Karpuz.
Kaos. Kaos. Kaos.
Kavurma.
Tamam sen dur.
Otur yenge.
Fonksiyonel. Fonksiyonel.
Fonksiyonel.
Bak gördün mü? Dudağı görüyor musun? Ben sadeyim de dudakta dudak.
Ne değilsin be?
Ama hemen ne diyorsun be? Saksı.
Sazan.
Saksı.
Salam. Ya ne değilsin be? <laughs> Ya.
Saksı.
Sal. Sal. Salyan.
Ulan saksı.
Saksı.
Tamam he işte de bak.
1-1.
Ulan bu nedir? Endoplazmik Retikulum.
Retikulum.
Küfür mü ediyorsun?
Küfür mü ediyorsun diyor.
Ne değilse?
Yok yok.
Küfür ediyor galiba.
Yenge.
Endoplazmik. Bu ne anlamaya mısın? Devam edeyim. Retikulup.
Reklam.
Sabahtan beri anlatıyorum da o kadar mı anladın onları reklam?
Lop reklam dedi.
Endoplazmik retikulup.
Ya sen ne diyorsun?
Bak sana demeyin sen oku ya. Sen bize üç harfli şeyi anlayamazsın, anlayacaksın onu ya.
Bak bunu anladım sana kızıyor.
Saksıyı gene yarım saate zor anladım. Şimdi anlayacaksın onu. Ben kağıttan okuyamayırım onu.
Çok uzun uzun.
Son.
Yavaş söyle. Yavaş yavaş söyle.
Ya bunun konuşması beni eritiyor. Yavaş söyle. Endoplazmik retikulum.
Endoplazmik dedi.
Evet.
Ya endoplazmik retikulum değil mi bu?
Tikulum. Bak görüyor musun?
Bravo.
Sen yanlış söylüyorsun ama.
Yanlış mı okudum onu?
Yanlış söylüyorsun.
Doğru doğru.
Görüyor musun?
Değil mi? Yanlış okudu.
Yanlış yazmış onu da. Şimdi devam ediyorum.
10. Sen pek yengeyle oynamak istemiyorsun bu oyunu.
Tarif.
Arif diyor.
Biraz bağır bağır.
Bağırmaktan ne olacak? Ben dudaklarımı oku, dudaklarımı.
Ama bağır da bağır.
Bağır, bağır, bağır.
Biraz bağır.
Tarif.
Arif.
Arif. Bu olur. Bu olur.
Oldu kabul edelim.
Bu olur.
Tamam.
Tamam, tamam.
Oldu.
Tamam.
Tamam.
Arif, Arif. Tamam, tamam.
Arif, Arif.
Abi. Stop lazma.
Sitoplazma.
Görüyor musun? Kavşak. Aklına ne geliyorsa de. Kavşak.
Kaşık.
Bu kiyin kaşığı nereden çıkardı? Kavşak.
Kav.
Şak. Şak.
Yavşak diyor.
Kavşak.
Kavşak.
Ha, işte, tamam.
Güzel.
Aferin. Ha.
Yenge bu arada başarılı Ahmet abi.
He, yok Allah ya.
Bak vallahi başarılı.
Şimdi o zamandan bu zamana şey çula da aldı, dudakları irilendi yani. O. Kay kay.
Ay ay.
Ay ay değil. Kay kay. Ya bunu seni hemen tabii ya hemen anlaman lazım onu da senin ya.
Kay kay.
Telefon. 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 Ya bir şeyle de Oy kutu estağfurullah ya.
Pencere.
Telefon.
Talip.
Talip nereden geldi aklına?
Ya anlamıyorum da bağır.
Kesinlikle dudak farkı ya.